Abdülhamit Han'dan ayrılık. Afakında salalar titredi payitahtın. Dediler göçen Abdülhamit Han'dır. Gülistan'ım feryat ile yasındı artık. Bildim ki yetim kalan cümle vatandır. Zaman içre zaman olsaydı hayatın, Yine fedai can ederdin uğrunda vatanın. Safa verdin, safa götür sultanına sultanın. Duydum ki yetim kalan cümle İslam'dır. İlahi şahidis hamidin kulluğuna, sana kul oluşunun zalime gam olduğuna, lütfet yüreğinde yanan aşk hatrına, bizden ayırdın ama kavuşsun gülistanına.